Merhaba arkadaşlar. Bu hafta güzel bir hafta. Şöyle bir ırgat bakımı yapalım istedik.
Çok kötü.
Irgatımız çok güzel. Low France X iki bin beş yüz watt. Low France İtalyan bir marka.
İğrenç olduğu için
Yeri Milano'ya yakın Monza'da. Hatta La Lizas almış. Geçen gün telefonda görüştük. Güzel bir marka. Çok başarılı. Herkes ırgatlarından çok memnun. Şimdi biz de bakım yapalım istedik. O yüzden ırgatımızı açıyoruz. Birazdan seyir de yapacağız.
dolmuş. Bakın köprü dolmuş.
Ha evet, köprü dolmuş çünkü bir sürü insan gelmiş değil mi köprüye? Evet arkadaşlar, bu sefer Gökhan'la ikimiz yalnızız. Bir de su var yanımızda.
Duyduğunuz gibi
Şimdi ben dümeni bıraktım. Dümendeyken video çekemiyorum. Çok zor oluyor. Hava yirmi knot civarında. Çok güzel bir hava var. Hem ana yelkenimizi hem Cenoma'mızı açtık. Keyifli bir seyir yapıyoruz. İstikamet neresi Gökhan?
Papaz Koyu'na doğru gidiyoruz.
Evet, Papaz Koyu'na doğru gidiyoruz. Çok güzel, çok. Şu güzelliğe bakın. Çok güzel gidiyoruz. Nihayet geldik. Gerçi çok hızlı geldik. Nasıl geçti yolu hiçbir şey anlamadık nasıl geçtiğini. Gelirken yedi knotlarla geldik. altı buçuk o civarlarda. Şimdi yelkenleri indirdik. Hızımız dört nokta dokuz beş knot. Yani yelkensiz hızımız daha az. Yelkenle bayağı hızlı gidiyoruz. Şunu anladık. Rüzgar olduğu sürece gidemeyeceğimiz yer yokmuş. <laughs> Çok güzel. Papaz Koyu'na demir atacağız. Rüzgar zaten kuzeyden, yani karadan esiyor. Korunaklı. Güzel bir koy olacak bizim için. Şurada da çiftlikler var. Kamerada çıkmıyordur, uzaktalar. Sarı şamandıranın olduğu yerdeler. Yolda sırtı denedik. Maalesef bir şey gelmedi. Ama umutluyuz. İlla ki bir gün gelecek. Boşaldım.
Yedi, yüz
Gökhan demiri indirmeye başlayacak.
yüz seksen, yüz doksan bir.
Zaten rüzgarı kafadan aldığımız için Tornistan'a hiçbir şey gerek yok. Böyle demir güzel güzel yavaşça teknenin ağırlığıyla yere serilecek.
Abi.
<laughs> Acıktın mı Su?
Hayır.
Acıkmadın mı?
Asıl sizin Yüzden yüze kadar sayayım onları.
Ben çok acıktım biliyor musun?
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz, on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, bin.
Evet, bakın rüzgar burnumuzu döndürüyor. Şu an ben bir şey yapmıyorum. Demek ki güzel. Güzel oldu. Güzel oturdu. Evet.
Saydım.
Evet, oturduk. Emin olduk ve motorumuzu artık kapatabiliriz. Şu sessizliğin güzelliğini dinleyebiliriz. Bakın şuraya. Çok güzel. Çok huzurlu. Kış olduğu için tek tekne biziz. <laughs> Başka kimsecikler yok. Bir de şurada kamp yapanlar var. Ne kadar güzel yapmışlar. Doğaya gelmişler. Vallahi kampı da severim. O da güzel bir etkinlik. Çünkü doğada olmanın her türlü, her türlüsü çok güzel. Denizin rengi. yüzde yüz doğal avcılık yazmışlar. Sizce doğru mu?
Evet.
Bilmiyorum, merak ettim. Doğrudur herhalde.
Bence ben bilmem.
<laughs> Yiyecek misin?
Ben de salatayı yesek mi yoksa onu hemen ben ağzıma mı atayım?
Hemen yiyeceğiz, bekle.
Ver.
Dayan.
Ver.
Like to try. Give me gold stars, please, oh please. I'll give them right back.
Ton balığımı getirdiniz mi?
Evet, babamın yaptığı güzel, muhteşem minderlerimizi koydum. İçlerinde böyle marin tipi güzel bir deri e, kaplama da yaptı.
Baba, şunu şuraya bir koysana. Ama ben koyacağım, tamam mı?
Üzerine de böyle havlu yaptı.
Bir dakika kalsın, geliyorum.
Yazın çok işimize yarayacak. Salatamız da hazır.
Sen hala sorusun. Kaçıyı denize düşüreceğim de.
Çok mutluyuz. <laughs> Manzara.
Şu anda işim var.
Su da kendi yerini hazırlıyor. Oo su.
Hayır, orası benim yerim değil.
Keyfine bak. Aa, bir tekne daha gelmiş.
Nerede?
Bak işte orada.
Evet.
Sakin havada kamera çekiminde zorlanmıyorum. Hava on knot, on iki knot, sekiz knot oldu şu an, bayağı düştü. Ama on knot'ta bile beş knot hızla gidiyorduk. İnanamadım valla. Şu an sekiz knot'ta dört buçuk knot hızla gidiyoruz. Biraz önce yedi knot'tı, on iki knot'ta on iki knot rüzgar varken. Yani bayağı iyi maşallah ya. Maşallah maşallah, çok keyifli, çok. Hah, evet, sağanak geldi şu an, hissediyorum. Evet, bakın artacak. Evet, arttı. Ve hızımız anında beş nokta yedi oldu. Hatta şimdi biraz bekleyin. Uhu, rüzgar hissediyorum, artıyor. Bir yandan da dümeni tam güzel şeyde tutmaya çalışıyorum. on altı knot oldu rüzgar. Hızımız altı nokta dört knot. Hatta artacak şimdi biraz daha, bakın. altı nokta yedi, altı nokta dokuz. Hadi yediyi de göreyim, hadi. Hadi bir yedi ver bakalım bize. Evet, işte gördünüz. on beş knot'ta anında yedi knot rüzgar oluyor. Bir yandan da dümeni kaçırmayayım, hızımızı kesmeyeyim. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Dönüş yolundayız şimdi. Marina'ya doğru gidiyoruz. Güzel bir apas. Buranın keyfi. O gitti, baş tarafta oturuyor. Denizi hissediyor. Çok güzel. on yedi knot rüzgar. Hızım altı buçuk. Güzel gidiliyor ya. Bayağı güzel. Yine arada bir sağanak gelince dümene hakim olmak gerekiyor ki rüzgara dönmeyelim. <laughs> Şu an on yedi buçuk. Güzel havalar. Çok güzel havalar.
Şöyle bir şey oldu. Şimdi balık aldı Gökhan. Allah'ım ama çok büyük balık, zor çekiyoruz. Bir yandan da rüzgar arttı. Kamerayı aynı anda çekemeyeceğim maalesef. Ama size eğer balığı tekneye alabilirsek çekeceğim tekrardan. Hadi bakalım. Rast gel. Evet, balığımız geldi. Bakalım neymiş? Aa yok, zıplıyor. Kuyruğu çok büyük. Ne bu? Gökhan. Ne bu ya?
Balon galiba.
Balon mu? Değil Gökhan, yan yatmış. Güzel bir şey.
O şey mi?
Çok güzel bir balık Gökhan. Palamut gibi bir şey. Kaçırma yavrum. Açayım mı burayı, düşmeyesin?
Bir saniye. Aç.
Ha? Anam anam anam. Bu arada benim yelkenden de bir dakika otopilotu aldım ama karşımda.
Çok büyük bir yazılı.
Gökhan, heh, tamam.
Çok büyük bir yazılı.
Çok güzel bir yazılı Gökhan, dikkat et. Hey maşallah, hey maşallah. Hey maşallah. Oho Gökhan ya. Çok güzel. Oh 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 oh. Bakın ayağımın küçüklüğüne. Allah'ım ya Rabbim Gökhan. Şöyle güzelliğine bakın şunun. Aman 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 aman. Hemen video. Evet. Geldik. Buradayız, buradayız. Daha yeni çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi. Bakın çok güzel pişirmişler. Çakoz balıkçılık. Caner sağ olsun. <laughs> Güzel yapıyor. Şimdi birkaç mezemiz de var. Nasıl lezzeti bilmiyorum. Göreceğiz. Çok güzel bir sabah uyandık. Her zamanki gibi. Bugün kahvaltıyı dışarıda yapacağız. Bir değişiklik yapalım istedik.
Beslenme saati balıklar.
Sonra da arkadaşlarımız gelecek. Yelken seyri yapacaklar ve hayatlarında ilk defa yelken yapacaklar. Ama hava çok düşük. İnşallah şöyle güzel bir rüzgar gelir. Onları heyecanlandırır. <laughs> Şöyle bir tekneyi yatırırız. Hadi bakalım. Günaydın.
Metin mi kalmış?
<laughs> Füme Team'i yakaladık bugün.
Vay. Merhaba.
Hoş geldiniz Füme Team.
Selam, hoş bulduk.
Hoş geldin Dila, hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İlk yelkenli seyrinizi bizimle
Hayırlı olsun tekneniz.
Evet, ilk deneyimimiz.
yaptığınız için çok mutluyuz. <laughs>
Evet, evet.
Bakalım nasıl maceralar <laughs> bizi bekliyor.
İyi başladık. İyi <laughs> çıkış maceralı oldu.
Maceralı.
Rüzgar bastı.
Ama öğreneceğiz.
Evet, yavaş yavaş değişik bir deneyim. Biz şimdi diyoruz ki Gökhan, rüzgar nasıl, kaç knot gösteriyor?
Rüzgar on.
Ha iyi. Biraz daha artarsa dışarıda tekneye yatıralım.
Yedi knotımız var o zaman.
Sizi şöyle bir heyecanlandıralım istiyoruz.
Bizi heyecanlandırabilirsiniz. Ben zaten heyecanlıyım şu an. yedi knot benim için korkutucu bir hız.
<laughs>
Ee, inşallah.
Serkan'a dedik çok hızlı gidiyoruz dedik. yedi knot dedik.
Eksi otuz üç daha olursa ben <laughs> okeyim yani.
<laughs> yedi knot'tan duyunca zaten o şaşırdı. Yeterince heyecanlandı.
Yok ama e, şey aksiyon var yani, hissettiriyor.
Ama onda atraksiyon var. Yan yatacağız, bir şeyler yapacağız değil mi?
Var. Başlayacak.
Ha.
Daha bu bir başlangıç, daha bu bir şey değil.
Bir de yedi knot yaparken hiç harcamamak en güzeli yani.
Evet.
<laughs> Bedavaya gitmek.
Bedavaya.
<laughs>
Evet.
Bakalım. Bak öndeki çift motor gidiyor.
Şey zaten ses yok ya şu anda.
Evet, şimdi yaklaştık. Güzel bir seyir yaptık. Rüzgar hafifti. Heyecanlandıramadık Serkan ve Dila'yı. <laughs> Onları heyecanlandırmak için biraz daha fazla rüzgar istiyor. Ama yine de şöyle güzelce hafif hafif yatıyoruz. Sevdiniz mi Dila? Nasıl?
Kesinlikle. Rüzgarın seyri çok güzel yani o sessizlik, huzur ensinde yağ gibi kayıyorsun ya süper.
Yağ gibi kayıyorsun diyor. <laughs> Şimdi oturduğumuzda daha güzel sesin daha net bir şekilde yorumlarını alırım. Şu an rüzgardan belki tam kamerada çıkmıyordur. Ama keyifli, güzel. <laughs> Birazcık daha yatacağız gibi. Evet, rüzgar arttı. Vallahi yılların motor yatçısını yelkenci yaptık bir günde.
Ya biz yelken bizim işimiz.
<laughs> Ya.
Yatıracağım şimdi yalnız korkacaksınız.
<laughs> Ben böyle diyorum diye <laughs> buna çok gülüyoruz. Ben diyorum şimdi sizi korkutacağım diyorum ama korkmuyorlar.
Yalnız şu an ben, ben tabii bir mat- hangi matematiğe göre gittiğimi bilmiyorum. Ben düz gidiyorum şu an.
Şuraya genelde yani bu, bu açıdan.
Ha doksan, doksana yatıracağım.
altmış yok doksan şart değil.
Değil mi?
Değil.
Şart değil, şart değil.
Serkan orayı hafif boşluğu
Ama biraz kaçırdım
Hoş geldin
verirsin.
şu an değil mi?
Su.
Biraz kaçtı.
Evet.
Evet.
Zaten yelkenin pırpırından anlarsın bak kaçtığını.
Pırpır yapıyoruz şu an. Nasıl öğrendim?
Duracağız.
Pırpır yapıyor dedim.
Şimdi duracağız.
Geldik oğlum.
Bak öğrendi.
Şimdi topluyorum yelken.
Dila da diyor pırpır yapıyoruz diyor.
Şu an çok iyi gidiyorum.
<laughs> Evet.
Değil mi? Gökhan şu an doğru değil mi?
Şu an güzel açıda.
Harika.
Şu yelkenliğin olduğu
Harika.
Zaten hissediyorsun değil mi?
yerde mi?
Evet.
Yelkenden de anlarsın.
Aslı gel be.
Ne oldu?
Bak senin yüzünden düştüm. Gel.
Yine mi benim yüzümden? Ne
Gel
Biraz yatırayım
oldu?
be.
olmazsa.
Gel. Gel.
Yatır yatır.
Gel. Gel.
Bak.
Şu yelkenliği görüyor musun?
Evet.
O yelkenliğe mi gidiyoruz?
E, o taraflara gidiyoruz evet.
Aslı hadi Cenova'yı kapatalım. Kalabalık olmayacak hani.
Hadi Cenova'yı kapatalım. Tamam. Haydi bakalım.
Cenova kolay da ana
Ekip çalışsın.
Cenova'yı kapatın arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Geç oraya yavrum.
Kaptan Cenova'yı kapat dedi.
Sen çok iyi öğrenmiştin.
Çünkü korkarsa
Evet. Biz o tarafları iyi biliyorduk da.
Ya buralara biz girdiğimizde motor yani bizim tekneyle bile öne çıkıp bakıyoruz yani
girer şunlarla.
Tabii.
hani.
Ne olur ne olmaz.
Tabii çünkü
Tabii.
Yelkenli de iyice bir insan
Görmedim bir kayalık bir şey mi var?
tedirgin oluyor.
ama bak ben sana şeyde Navionics'te benim kullandığım sistemi göstereyim Gökhan.
Derinliği hep kontrol ediyoruz. Bir de
Biraz
Belli oluyor değil mi
bilmediğimiz
daha kayayı gösteriyor evet.
renklerden?
yerlerde iyice.
Ver bakayım aşkım.
Taş adanın taşı gözükmeye başladı.
Taşıdığın taşı mı?
Bak. Evet evet.
Wow, kırmızı taş.
Taş adanın taşı.
Sen biliyorsundur.
Buraya daha önce gelmiştik. Yazın hatta yine Serkanlarla gelmiştik. Yine Serkan ve Dila ile geldik. Bu kadar ilginç bir durum olur. <laughs> Deniz çok güzel gözüküyor. Şu güzelliğe bak.
Sardalya'ya gelmiş demek.
<laughs> Evet, şöyle çay partisi yaptık.
Ben şurada namazımı kılayım da diğer hareket edeceğiz herhalde.
Artık dönüşe geçeceğiz. Allah kabul etsin. <laughs> Tepeden sektiriyor.
Hayır, bizi açacaksan masaya at, biz de yiyelim.
<laughs> Yakalayın, atıyorum. <laughs> Ay bak kaç tane oldular, bir tane daha geldi. Şimdi demirimizi topluyoruz. beş nokta dokuz derinlik, güzel. Sıkıntı yok. Tam tur attık. Martıları doyurduk. Kendimiz de doyduk. Şimdi Taşada'dan ayrıldık. Gidiyoruz. Şu an hava çok düşük. Altı knot. Bakalım biraz sonra rüzgar gelecek mi? Bu ekip eskiden rüzgardan kaçan bir ekipti. Bugün herkes rüzgar arıyor.
Rüzgar peşinde.
<laughs>
Evet.
Nerede bu rüzgar? Bugünleri hiç düşün, hayal bile edemezdim rüzgar arayacağımızı, değil mi?
Ama balıkta da bu kadar hava gerekiyor. Aslına bakarsan balıkta da yani çok ölü havada balık yapmaz.
Evet. Evet, o yüzden balıkta bile rüzgar lazım.
Yani tabii bir tık çırpıntı istiyorlar. Neydi? Çarpıntı mıydı? Neydi sen?
<laughs> Neydi?
Neydi o?
Çalkantı, çalkantı mı? O da değil.
Hayır hayır. De, demin martıdan bahsediyordun ya.
Ha, dur.
Pançak, pançak.
Çapak mı? Ça- pançak mıydı?
Ha, pançak, pançak, pançak.
Beynimizi yaktın. Pançak, çampak bir şeylerdi o.
<laughs> Bir tane incir altında bir martı görmüştüm de annemle beraber kurtardık onu. Pançak atıyordu kediler.
Pançak.
Bilmiyorum bu lafı kullanan var mı? Pançak. <laughs> Bilmiyorum. Küçüklüğümden beri bildiğim bir laftır.
Bu yayılacak.
<laughs> Böyle yani şunu yapmak böyle pançak.
Şu an dört kişi öğrendi bu pançağı.
Pançak. Şu an <laughs>
yirmi yıla kalmaz kırk kişi oluruz.
Pençe olmaz Pençe olabilir belki.
pançak. Böyle değişik laflarımız vardır. <laughs> Şırkılmak, dingilmek. Bunları biliyor musunuz? Biliyor musun?
Ne yapmak?
Şırkılmağı biliyorum.
Dingilmek.
Şırkılmak.
Dingilmek.
Dingilmek mesela yan gelip şöyle biraz yatmak. Ona dingilmek deniyor.
Ha.
Yani uzanmak, uyumamak ama böyle uzanmak, dingilmek, dingil derler.
Dingili bilmiyorum ama şırkılmağı bilirim.
Şırkılmak yani ağlamak, çok üzülmek, çok
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
çok ağlamak.
Bana sorarsan sen komple sallıyorsun gibi geliyor bana.
Paralanmak.
<laughs> Yalan değil ya.
Bir tek annesiyle biliyorlar.
<laughs> Annem de şifreli.
Hayır, ben de biliyorum ya.
Ya bak o da bildi. Yani
Şırkılmağı biliyorum. Para...
Şırkılmağı ben de biliyorum ama dingilmek...
bilenler varsa yorumlara yazsınlar lütfen. Beni yalnız bırakmayın.
Dingilmek var demek ki.
<laughs>
Make- Makedonlar diyorlar demek ki.
Neyi? Hangisi?
Şırkılmak değil de diğeri neydi?
Ee, dingilmek mi?
Dingilmek. He.
Dingilmek, evet. Kim nerede bilmiyorum.
Çok kıyıya yanaşmıyorum ama Gökhan. Ne yapayım?
Şimdi biraz böyle gidelim çünkü
Ha,
Yelken açacağız.
burnuna rüzgar çevireceğiz ya.
tamam.
Kaç nat? Rüzgar?
Why not? Nerede bu?
yedi nokta sekiz az.
Ha.
Hadi inşallah artacak.
Hızımızı da şurada gösteriyor. dört nokta altı var. E O G.
Hmm, evet.
O zaman off'a bak.
Evet, ana yelkenimizi açtık gene.
Kapandı mı?
Kapandı şu an motorun sesi.
Şimdi hah. Evet. Ha şimdi şu on off'a basınca aynen.
Ha şimdi.
Evet, şimdi Cenova'mızı açacağız arkadaşlar. Ben buradan biraz boş şey yapacağım. Gergin bırakacağım ki şey almasın diye, takılmasın, güzel güzel açılsın.
Şimdi rüzgar böyle hafif şöyle geliyor. Ben biraz kafayı çevireceğim değil mi? Sağa.
Vallahi altmış derece tutarsan
Şu an güzel gidiyorsun. Tam iyi yani.
Öyle mi?
Harika.
ben açıyorum Cenova'yı aslında.
Aç. Alesta Cenova. <laughs> Öyle bir şey yok. Hissa Cenova. <laughs>
Alıştı Romola.
Aynen su. Alesta Tramola var değil mi?
Kullansana daha iyi.
Tamam. Evet. Evet. Çok güzel bir şekilde açıldı. Aa.
Oo, hızlandı tekne.
<laughs> Bak Serkan da bizim e, jargona alıştı. Şu hızlara hızlandı diyor. <laughs> Ne yapıyorsun kuzum sen?
Ne güzel oldu.
Senin için yardım ediyorum.
Teşekkür ederim annem.
Ben bunu yapabilir miyim?
Yatıracağım şimdi sizi, korkacaksınız ama.
Yap ama yapma.
Ya yatırıyorum.
Ben senin yanındayım, sana yardım.
Tamam canım.
Zamanı.
Zikzak doksan derece döndürüyorsun
Ekip çok güzel.
Evet.
diğer tarafa.
<laughs> Gökhan'la ikimiz de köşelere oturduk.
O yüzden Tramola'da ana yelkenleri fazla bir şey yapmana gerek yok.
Keyfimize yani diyen yok.
Böyle çok biraz yelkeni fayda var.
Nasıldı o? <laughs> Keyfimiz çok güzel.
Burada duruyorsun, diğer tarafa geçiyorsun. Yelken bu tarafa geçiyor.
Yeter, su çok döndük.
Hayır.
Biraz serbestte boşla boşla biraz.
Hayır.
Alesta su. Alesta Tramola.
Alesta Trombola.
Alesta diyeceksin su.
Hayır.
<laughs>
Hayır, bunu kilitleyeyim mi?
Sancak yaptı Sancak böyle.
Kitle.
Tamam, şunu çıkart.
Çıkar.
Benim sanki ya biraz daha işini biliyorum.
Sancak'ın dokuz yüz yirmi modeli falan da var.
Öyle mi? Tabii bize alır şey yok ya, dokuz yüz yirmi de böyle bir tekne ama.
Öyle yapacağına üstünden. Heh, aynen. Evet öyle yap.
Biraz ben duruyor.
Tamam.
Dur bekle bekle.
Montara'ya benziyor.
Bir tur daha. Tak dile.
Hayır dur.
Dile takmadan olmaz ha. Aferin, tamam sen buyurun. Önce dile takacaksın. O bir tane geçiş var ya.
Sancağı da benziyor.
Evet. O geçişten sonra, dilden sonra şeye takacaksın.
Ya da bak şöyle yapalım.
Hı. Yok olmaz. Önce dile takacaksın.
Dur dur. Şimdi bir tane daha çevir.
Evet.
Dalga geliyor arkadaşlar.
Aa, bu tekneye dalga bir şey yapmıyor ya.
Gel.
Çok güzel. Motor yattaki gibi değil.
Aslında öndeki yeşilmiş be.
Elini çok yaklaştırma vinçlere anneciğim.
Ay olmuyor.
Bak şöyle.
Buraya şimdi Aslan'ın babası minder yaptı.
Tekrar deneyeceğim.
Minderleri yeniledim.
Sonuncusunu sadece işaretlemem lazım.
Ha.
Havlularını değiştirdi, derisini değiştirdi. Güzel oldu.
Olmuyor.
Tamam.
Dökülüyordu çünkü.
Böyle kalsın su.
Ha,
Gitti de.
Altındaki deri, deri kaplı. Bayağı dökülüyordu. Onu tamamen yeniledi, güzel oldu.
İşte zamanı geldi.
Dümenci. Rotadan çıkıyoruz.
Çıkıyor muyuz?
<laughs> Yok. Şey.
Bence biliyorum abi ne.
Baban geldi.
Rotadan değil de apoza dönüyordun da ondan.
Açın vinçleri.
Bak yatırdım biraz tekneyi.
<laughs>
Flash flash.
Ha.
Flash. Şu an en önemli soruya geldik. Şimdi yanaştık.
Evet, soruyorum.
İlk yelkenli seyirlerini yaptılar.
Ha, o değil.
Sen sor. Soracak mı?
Evet.
Evet, hadi röportaj yap bizimle.
Ne soracaksın? Sor.
Şey, yelkenli mi motor yat mı?
Ama bize sorman gerekiyor ya.
Evet.
Annene soruyorsun şu anda.
Yelkenli mi motor yat mı?
Motor yat.
<laughs>
Ben yelkenden keyif aldım. Ben keyifçiyim çünkü.
Evet.
Yani yelkenli de güzel ama e, benim kendi fıtratıma uygun değil.
Tabii ki motor yat.
Yani çok yavaş. Ben yavaş olan hiçbir şeyi sevmiyorum.
Hareket lazım sana.
Hareketli lazım.
<laughs>
Ha yelkenli de olur ama marinada.
Ben işin keyfindeyim o yüzden.
Ya da yirmi sene sonra.
E, belki yirmi sene sonra.
yirmi de çokmuş be Serkan.
<laughs>
Ama altmışı geçeceğiz yani.
Yani motor yat, motor yat da demeyeyim. Ben motor yat da sevmiyorum.
En zor soruyu sorayım mı?
Motor yat da benim için biraz şey. Ben daha çok offshore tekne kullandığım için, doğru mu? Yani onu daha çok seviyorum.
Evet.
Biraz süratli olacağız. yirmi beş knot'un altını sevmiyoruz.
Evet.
Zız.
Ama, ama şöyle bir şey var. Bugün mesela çok düşük bir havada seyir yaptık.
Sevmiyoruz.
Bir de yirmi knot'la birlikte bir seyir yapalım. Rüzgar yirmi knotken yapalım. O mücadeleyi bence Serkan sever. Çünkü o mücadele, balıkla da
Ha, olabilir.
Olabilir.
mücadeleyi seviyor.
Olabilir.
Şeyi de sever. Yelkenle de, dümenle de
Evet.
Ya aslında seyir
Ya biraz
mücadeleyi sever.
de güzel.
rüzgar aldım, keyifli oluyor.
Seyir de güzel aslında ama şey gibi hani e, hani kullanan açısından değil de yani kıyıda keyif yapan açısından seyir de güzel. Kötü değil yani.
Ya işte ben hep keyfinde olduğum için benim için sorun yok da ama sessiz, sakin, mis gibi yani.
Ha tabii.
Böyle böyle mis gibi gidiyorsun.
Başka çarem yoksa e, yelkenliye de binerim.
<laughs> Mecbur kalırsam diyor.
Ya Allah.
<laughs>
Mecbur kalırsam yelkenli de kullanırım.
E bugün kullandı aslında.
Yelkenli, evet.
Ama mecbur değildim bak.
Ama misafirlikte on numara.
<laughs>
Misafirlikte her zaman misafir ederseniz gelmek isteriz.
Çok güzel. Her zaman, her zaman başımızın üstünde yeriniz var.
Evet. Çok keyif aldık.
Evet, teşekkür ederiz
Her zaman
Teşekkür
her şey için.
bekleriz.
ederiz.
Şimdi bir soru sorayım mı?
Biz teşekkür ederiz. O zaman yüksek havalarda bir sizi korkutalım bir.
Tamam.
Yüksek havalarda
Tamam.
Şu dümene geçir Serkan'ı.
<laughs> yatıralım bir şöyle.
Ha.
Değil mi Su?
Şimdi bir soru soracağım.
Allah.
Anlatayım. En zor ama çok zor gerçekten.
Allah.
Yelkenlide bulunur. L ile başlar.
L ile başlar, yelkenli de bulunur.
Üst katlarda bulunur. Öyle şey.
L ile başlar.
Öyle bak.
Leylek mi?
Hayır.
L, L.
<laughs>
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Belki
Lazy Deck.
Lazy Bag.
Ha.
Ha. Kız bu her şeyi biliyor ya. Çok fena.
her şeyi biliyor.
Evet.
Çünkü senin karşın yok.
Acaba dedim ben yelkenin tepesine böyle leylek mi kondu?
Ay, yakında dümen bence
Kapatayım o zaman ben artık.
Evet.
I said
Sen el salla.
suda.
Hayır.
grace over nothing this morning. Facing the world on empty, far too full to take in. Anything that could make me happy. A poet in a nine to five, color drying on my palette knife, salted the earth, dissolving into the city life. Reaching for a paradise, stretching.
In my veins into the sky. Everyone else can learn to fly. Why can't I? Words are not my friend this morning. Down between the lines they went, abandoning the meaning. The only thing that matters in the end. Apathy is my only plan, washing my dry and burning hands, pacing my cage and wondering if anyone understands.